Mehmet Görmez gerçekten çok konuşulan sözler etti. Ee, çok önemli sorulara çok konuşulan cevaplar verdi. Bir diğer röportajda Fox T V'deydi. Selahattin Demirtaş Fox T V'de gazetecilerin karşısına çıktı. Ona da çok önemli sorular soruldu. O da gerçekten çok içten ve önemli yanıtlar verdi. Onlarla başlayacağız. Hürriyet Gazetesi onlardan ikisini kendi sayfalarına yetiştirebilen gazetelerden birisi. Önce Mehmet Görmez, Diyanet İşleri Başkanı. Biliyorsunuz aldığı bir Mercedes'le gündemdeydi. Ayrıca sonrasında Diyanet kaldırılacak açıklamalarına verdiği yanıtla, yani siyasete giren bir din adamı hüviyetine bürünmüştü. Bu çerçevede yapılan röportaj önemli. Habertürk'te Veysi Şahin'in yaptığı röportaj. O röportajda öncelikle Mercedes sorusu soruldu ona. E, bu Mercedes'i niye aldınız? Niye ihtiyaç hissettiniz? Papa geldi buraya çok daha mütevazı bir arabayla dolaştı. Ama sizin Mercedes almanız elbette tepkiye neden oldu diye. O şöyle bir savunma yaptı kendisine göre. Arkadaşlarımız ihtiyaç olduğunu düşündüler. Onun için talepte bulunmuşlar. Devlet de uygun görmüş ve bize o Mercedes'i almak için izin vermiş. Peki vakıf parasıyla alınmadı dedi bir kere. Diyanet bütçesinden alındı dedi. O, o kısmını ayrıca konuşalım. Ee, bir diğer mesele de alındıktan sonra haberler çıktı. Tekzip yayınlatmaya çalışıp şu oldu bu oldu diye kendisini savunmaya kalktı ama en önemli cümlesi şuydu. İbreti alem için Mercedes'i iade edeceğim dedi. Gerçekten izleyenler de çok üzüldü. İbreti alem. Alem ibret alsın diye. Yani Mercedes alındığı zaman bundan ibret almayan alem Mercedes iade edildiği zaman ibret alacakmış gibi bir görüntü oldu. Yani söz de tam yerine oturmadı ama belli ki o Mercedes'le yaşayamayacağını anladı Diyanet İşleri Başkanı ve Mercedes'i iade edecek. Başka bir soru, iade edecek. O iade prosedürü nasıl? O Mercedes bir kere satın alınmış. Başka bir yere gidecek. Yani o para harcanmış. Bir kere ok yaydan çıkmış. Görüntü o. Diyanet İşleri Başkanı diyor Hürriyet Gazetesi Mehmet Görmez, geçen Aralık'ta haberi yapılan ve çok tartışılan bir milyon liralık makam aracı için dün televizyonda konuştu. O araca bir gün bile binmedim, ibreti alem olsun diye iade edeceğiz. bir milyon lira. Fiyatının üç yüz küsür bin lira olduğunu söyledi. Ama vergilerle birlikte bir milyon ödendiğine dair belgeler de daha önce yayınlanmıştı. Bu haberi Hürriyet Gazetesi'nden aktarıyoruz. Çünkü haberi de Hürriyet Gazetesi vermişti. Ortalığı sarsan, gündemi sarsan o e, bir milyon liralık makam aracı haberini.
Diğer taraftan da Diyanet'le ilgili, Diyanet kaldırılacak, buna ne diyorsunuz? Kaldırılma taahhütleri var. E, seçim bildirgelerinde yer alıyor. Özellikle H D P'nin seçim bildirgesinde yer alıyor. İnançları Düzenleme e, Başkanlığı gibi bir yeni yapı kurmaktan bahsediyor Selahattin Demirtaş. Bununla ilgili de yanıt verdi. Din bilmeyen, e, hutbe, namaz birbirinden ayıramayan insanlar kalkıyorlar, Diyanet'le ilgili konuşuyorlar. Bu konuşmalar çok yanlış dedi. Onları eleştirdi ve siyasete de doğrudan girmiş oldu. Bu e, Diyanet İşleri kalkacak, İnanç e, Düzenleme Başkanlığı, İnançları Destekleme Başkanlığı gibi bir başkanlık kurulacak diyen Demirtaş'ı eleştirdi. Seçim döneminde bir bürokratın, mesela Genelkurmay Başkanı böyle bir açıklama yaptığında, e, eleştiri olduğunda nasıl bir tepki veriliyorsa aslında benzer bir tepkinin de Mehmet Görmez'e verilmesi gerekiyor. Bir diğer röportaj gündemi belirleyen, o da sosyal medyada çok konuşuldu. Selahattin Demirtaş'la ilgiliydi. Biliyorsunuz bugünlerde Cumhurbaşkanı Güneydoğu'da ve Güneydoğu'da hemen her çıktığı kürsüde doğrudan hedef aldığı tek isim var, Selahattin Demirtaş. Doğrudan hedef aldığı ve en çok hedef aldığı diyelim, çünkü C H P'yi de eleştiriyor. M H P'ye de ilişkin de eleştirileri oluyor ama C H P ile H D P ağırlıklı olarak eleştirileri alıyorlar. H D P'yi çok eleştiriyor. Güneydoğu'da çok eleştiriyor. Çünkü AK Parti'nin rakibi olarak görüyor. O eleştirilere bir bir yanıt verdi Demirtaş ve benim en çok dikkatimi çeken noktalardan birisi şuydu. Yani e, Kabe'si Taksim olan diye bahsediyor. Kur'an'la ilgili eleştirilerini dile getiriyor. Kur'an'la kürsüye çıkıyor. Bunları yapacağına dedi Demirtaş. Ya bir seçim bildirgesi açıkladık burada. kırk sayfa. Cumhurbaşkanı tarafsız olması lazım. Hadi anladık tarafsız değil. Hadi anladık anayasayı ihlal ediyor. Peki buradan hiçbir şey bulamıyor musun? Beni eleştirecek de kalkıyorsun Taksim Kabe meselesinden eleştiriyorsun. Üstelik ben bunu söylemedim. Bir iftira atıyorsun. İftirayı da her gün kürsülerde dillendiriyorsun dedi ve bunun da öteki dünyada hesabının soracağını söyledi. Belki de kendi diliyle Cumhurbaşkanı'na yanıt verdi Selahattin Demirtaş. Kürt meselesi, P K K yaklaşımı, işte Türkiye Partisi olmanın zorlukları, demokrasi, çözüm süreci, bunlara ilişkinde konuşmaları son derece netti. Bir noktayı da dikkatle altını çizmek lazım. Hiçbir siyasetçiye güvenmesin dedi Türk halkı. Aslında dedi bizim güvenmemiz gereken uluslararası hukuk normları. Bu normları ortaya koyacak da bir anayasa. O anayasayı yerine getirirsek zaten bir lidere ihtiyaç yok. Zaten bir siyasi partinin çok bir siyasi parti liderinin çok başarılı olup Türkiye'yi kurtarmasına ihtiyaç yok. Bir kişi kurtarmayacak Türkiye'yi, bir kurallar bütünü kurtaracak. O da anayasa olacak ve biz bu anayasayı birlikte yapmalıyız dedi. Bunun da önemli olduğunu söylemek gerekiyor.
Selahattin Demirtaş'ın eleştirdiği Cumhurbaşkanı bugün Cumhuriyet Gazetesi'nin manşetinde ve Kur'an kürsüde başlığıyla. Önemli bir şey çünkü bugüne kadar Kur'an çok fazla seçim e, meydanlarında kullanılan bir obje değildi. Daha dokunulmaz, daha üstte duran bir e, inanç simgesiydi. Ama bugün görüyoruz ki Cumhurbaşkanı gittiği yerlerde Kur'an'la çıkıyor kürsüye. Ve ne diyor? Toplu açılışlar meydanlarına çıkan Cumhurbaşkanı Erdoğan din üzerinden kampanya yapıp oy toplamaya çalışıyor. Nefret suçu işledi bir alt başlık. Siirt'te Diyanet'in bastığı Kürtçe Kur'an'la kürsüye çıkan Erdoğan mezhep ayrımcı, ayrımcılığı yaptı. Kendisini Kur'an istismarı yapmakla suçlayan C H P lideri Kılıçdaroğlu'na ben Kur'an'la büyüdüm, kendi şahsında Kur'an'ın yerinin ne olduğu malum dedi. Yani Kılıçdaroğlu'nun Alevi olduğuna gönderme yaptı. Mezhepsel bir yaklaşımdı ve bunu kullanmadığını daha önce söylemişti. Halbuki kullanmıştı ve bunu söyledikten sonra tekrar kullanmaya devam etti. Belli ki bir telaş var e, Cumhurbaşkanlığı katında. Belli ki Davutoğlu'nun mitingleri tek başına yeterli görülmüyor. Çünkü iptal ettiği programlara yeniden başladı Cumhurbaşkanı. Hatta Almanya'ya gidecek. Mayıs'ın sanıyorum sekizinde Almanya'da da gurbetçilerle bir araya gelecek. Yani bildiğiniz bir seçim kampanyası yürütüyor bir siyasi parti lideri gibi. Muhalefet ne yapıyor? Muhalefet bir yandan Cumhurbaşkanı'na yanıt veriyor. Başbakanla çok fazla uğraşmıyor. Bir yandan da kendi taahhütlerini halka iletmeye çalışıyor. Onlardan birisi bugün Posta'da Kemal Kılıçdaroğlu'nun vaadi. Askerlik altı aya inecek, üniversitede askerliğini yazın yapacak diyor Kemal Kılıçdaroğlu. Bunu da Posta Gazetesi birinci sayfasına almış. Bir başka tartışma konusuna geçeceğiz. O da gazeteciler, işsiz gazeteciler belgesi, belgeseli. Tülay Tekelioğlu yapmıştı o belgeseli. Belgeselde konuşan gazeteciler var, işini kaybedenler var. Bunun için psikiyatri e, desteği alan gazetecilerin hikayelerini görüyoruz. E, bir kısmı da gözyaşlarıyla anlatıyor işini kaybeden gazeteciler. Çünkü işini kaybetmekle kalmayıp bir yerde iş bulmasının da engellendiği gazeteciler bunlar, engellenen gazeteciler. Yani o işten atılıyorlar, mesela Sabah gazetesinden, mesela başka bir televizyondan atıldıktan sonra başka bir yerde de iş bulmaları engelleniyor o gazetecilerin ve hiç yoktan sebeplerle atılıyor. İşte buna ilişkin o belgeselde Derya Sazak'ın söylediği bir cümle var. Aydın Doğan'dan aldığı villa, aldığı iddia edilen villa. O da diyor ki aslında diyor e, çok fazla bir para değildi o. Aydın Doğan benim maaşımdan kesmek üzere o parayı verdi. yedi yüz bin dolardı diyor. Şimdi bakıyorsunuz e, iki bin lirayla üç bin lirayla çalışan ve hükümetle ters düştüğü için ya da bir tweet attığı için işinden olan gazetecilerin konuştuğu bir belgeselde yedi yüz bin doların küçük bir para olduğunu söyleyen bir Derya Sazak var. İşte o Derya Sazak bugün Güneş Gazetesi'nin de manşetinde. Güneş Gazetesi ne diyor? İşte bunların karın ağrısı diyor. Derya Sazak'ın evinden bir fotoğraf vermiş. Hem dışarıdan hem içeriden. Son derece lüks bir görüntü. Düne kadar hükümet kurup hükümet yıkan gazetecilerin asıl karın ağrısı yayınladıkları belgeselde ortaya çıktı. Aydın Doğan'ın yıllar önce kendisine o günün şartlarında yedi yüz bin dolara villa aldığını itiraf eden Derya Sazak bu paranın yüksek bir rakam olmadığını söyledi. Dahası o yıllarda hakikaten çok iyi para kazanıyorduk dedi ve Derya Sazak'ın bu cümlesi hükümet medyasında da manşet oldu. Aynı zamanda herhalde iki bin lira üç bin lira alıp da bir tweet yüzünden işini kaybeden gazetecilerin aynı noktada olup da aynı belgeselde konuşmaları açısından da onların da içlerini acıtmıştır diye düşünüyorum. Bir meslektaş olarak benim mesela canımı sıktı. Ve bir not daha iletelim. Aynı belgeselde konuşan Ahmet Şık, Tuğçe Tatari gibi isimler de e, o belgeselde Fatih Altaylı gibi, Derya Sazak gibi isimlerin konuşturulmasına, onların hikayelerinin anlatılmasına karşı çıktılar. Bunları iç, bunu içlerine sindiremediklerini söylediler. Geçelim Cumhurbaşkanı'na, Sabah gazetesine. Sabah gazetesi Cumhurbaşkanı'nın gazetesi diyebiliriz. Damadının kardeş tarafından yönetiliyor. Kısa süre önce damadı da orada yönetimdeydi. Şimdi milletvekili adayı. Ok yaydan çıktı, hedefe ulaşılacak, ulaşacak diye bir cümlesi var. Cumhurbaşkanı'nın onu manşetine çekmiş. Erdoğan, yeni Türkiye ve başkanlık sistemi için kararlı yoldayız. Ne kadar çırpınsalar boş, ok yaydan çıktı, hedefi hedefine mutlaka ulaşacak diyor. İşte elinde Kur'an'la miting meydanlarına çıkmasının aslında nedeni de belki bu cümlede saklı. Evet, başkanlık sistemi istiyor ve herkesin de kendisine bu başkanlık sisteminde destek vermesi talebi var. B D P'den endişe ediliyordu bugüne kadar, başkanlık sistemine destek verir mi? E, barajı aşarsa AK Parti ile birlikte hareket eder mi diye. O konuda da Demirtaş son derece net konuştu. Olmayacak dedi, birlikte olmayacağız dedi. AK Parti ile iş yapmayacağız dedi. Başkanlık sistemine de karşı çıktıklarını söyledi. Biz onu başkan yapmayacağız diyerek. Yeni Şafak gazetesinde de yine Cumhurbaşkanı var. Yani görüyorsunuz seçim dönemi Davutoğlu her gün iki miting yapıyor. AK Parti'nin genel başkanı, ama gazetelerin, hükümet gazetelerinin manşetlerinde Cumhurbaşkanı var. İkisi de aynı faşist kafa. Yeni Şafak'ın manşeti. C H P ile H D P, az önce de söyledim. Cumhurbaşkanı'nın hedefinde bu iki e, parti ve iki partinin lideri var. Aynı faşist kafanın farklı tezahürleri olduğunu söylemiş Cumhurbaşkanı. yetmiş yıl önce millete Türkçe ezan, Türkçe ibadet dayatıldı. Şimdi de Kürtçe ezan, Kürtçe ibadet dayatılıyor. İki parti arasında zerre kadar fark yok diyor.
Bunu dayatan yok, bunu söyleyen yok. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı İmam Hatiplerle bir derdi olmadığını, inançlarla bir derdi olmadığını ısrarla söylüyor. E, bunun doğru olmadığını ifade ediyor. Kendisini ifade etmeye çalışıyor meydanlarda, yanıt veriyor. E, Demirtaş söyledikleri bu Kabe ile ilgili, Taksim'le ilgili cümlelerin, benzetmelerin bir iftira olduğunu söylüyor. Her yerde bunu konuşmaya hazırım diyor. Ama Cumhurbaşkanı ısrarla o liderlerin söylemediği sözler üzerinden, yapmayacaklarını söyledikleri sözler üzerinden iki lideri eleştirmeye devam ediyor. Bu meseleyi de size aktarmış olalım. Gölge oyunu. Sözcü gazetesinin manşeti. Gölge adam Ertuğrul Akbay, işçiyi, memuru, emekliyi fakirlik edebiyatıyla kandırdı. Tehdit ve şantajla büyük servet yaptı. Boğaz kıyısındaki muhteşem malikaneye kapağı attı diyor. Şimdi bir gazetecinin para kazanması yanlış bir durum değil. Ee, Sözcü gazetesinin sahibinden bahsediyor. Evet, işçilerin sorunlarından bahsediyor. Evet, başka sorunlardan bahsediyor. Yoksulluktan bahsediyor. Ama kendisi para kazanıyor diyor Takvim Gazetesi. Takvim Gazetesi'nin sahibi kim? Bu sorunun yanıtı var mı? Yok. Çünkü bir havuz medyası Takvim Gazetesi, Sabah Gazetesi ve A T V ile birlikte iş adamlarının yüzer milyon dolar, otuzar milyon dolar, kırkar milyon dolar ki tabelerden bunu net olarak gördük. Ortaya koyup e, satın aldıkları ve başbakanın damadının kardeşine emanet ettikleri bir gazete, Sözcü Gazetesi'nin patronunun e, Boğaz'da bir ev almasından şikayet ediyor veya bunu halka şikayet ediyor. Bu noktaya dikkat çekmek lazım. Enteresan haberlerden birisi bugün Hürriyet Gazetesi'nde botokslu mozaik diyor. Gerçekten büyük bir skandal. Ee, Kültür Bakanlığı bu skandalı imza atmış. Hatay'da arkeolojik skandal diyor Hürriyet. Roma dönemine ait mozaiklerdeki motifler özel bir firmanın yaptığı restorasyon sırasında büyük değişime uğrayınca Kültür Bakanlığı olaya el koydu diyor. Şimdi o firmaya bu değişim için yetki veren de Kültür Bakanlığı. Fotoğraflar var. Öncesi şimdiki hali diye. Gerçekten çok ciddi değişiklikler, orijinalinden çok ciddi uzaklaşmaları görebiliyorsunuz bu tarihi eserlerde ve büyük bir sorun halinde gündeme taşımış Hürriyet Gazetesi bugünün en dikkat çeken, en ciddi, en e, kritik haberlerinden birisi. Sözcü Gazetesi'ne ve Bir Gün Gazetesi'ne göz atıp bugünkü yayını bitireceğiz. Kur'an'ı alet etme, gün gelir Allah da çarpar millet de diyor Sözcü Gazetesi. Az önce Takvim'in Sözcü Gazetesi'nin sahibine e, yönelik eleştirilerini aktarmıştım. Sözcü Gazetesi de Tayyip Erdoğan'a her gün manşet yapıyor ve her gün onu eleştiriyor. Aslında az da malzeme vermiyor doğrusu Tayyip Erdoğan bu meselelerle ilgili. Bilal annesinin adını verdiği kız yurdunu babasına açtırdı diye hemen altında da fotoğraflar var. Türgev'in o bitmek bilmez faaliyetlerinden birisi e, Emine Erdoğan Kız Öğrenci Yurdu'nun açılışı. E, Cumhurbaşkanı yapıyor Siirt'te bu açılışı. Türgev orada açılış yapıyor, burada açılış yapıyor. İş adamlarından ciddi destekler alıyor ve diğer vakıflara göre çok daha faal bir durumda. Hatta biliyorsunuz İmam Hatip Lisesi müdürlerini bile toplayabiliyor icap ettiğinde valiyle beraber İl Milli Eğitim Müdürü'yle birlikte Bilal Erdoğan. <coughs> Bir Gün Gazetesi yaptıklarını sanki kutsal kitapta yazar diyor. Madde madde de vermiş. Yine gündemde Türgev var. Türgev Vakfı ile ilgili hazırlanan ve üstü örtülen fezlekedeki kamu nüfuzunu kullanarak ödemeler yaptırmak iddiası doğru mu? Bu on yedi Aralık'ta ortaya çıkan e, tapelerden biliyoruz bu meseleyi. Tapelerde geçen Türgev Genel Başkanı Ergün'ün mal sahibi ifadesiyle dönemin Başbakanı Erdoğan'ı kastetmesi hafızalarda mı? Bilal Erdoğan'ın nüfus kullanarak gerektiğinde talimatlandırarak kamu arazilerini istediği doğrultuda kullanarak yolsuzluk yaptığı iddiası doğru mu? Yolsuzluk var mı yok mu bu işin içinde tabii ki bir mahkeme kararı ama kamu arazisinin istediği zaman Bilal Erdoğan'a ve Vakfı Türgev'e e, kiralanabildiği, tahsis edilebildiğini görüyoruz. Birçok örneği çıktı zaten on yedi Aralık'tan sonra. Ali Ağaoğlu İstanbul Küçükköy'de değeri yüz milyon dolar olduğu öne sürülen yirmi dönümlük araziyi yutkunarak Türgev'e bağışladı mı? Türgev'in Hayırlıoğlu Vakfı'nın arazisine imar çıkarılması karşılığında bir kısım arazi ve kar payı elde ettiği doğru mu? Sonuçta Cumhurbaşkanı'nın oğlu biraz da Türkiye'yi kendi ülkesi sahibi olduğu bir ülke olarak gören bir liderin olduğundan bahsediyoruz. İ E T T garajının Medikal Park Hastanesi'ne, hastanenin yurt yapımına uygun yerinin de Türgev'e tahsis edilmesi gibi bir takas oldu mu diyor. Ee, Bir Gün Gazetesi Türgev meselesini gündeme taşıyor Sözcü'de bir, bir günde ve Türgev'de yapılanlar, e, yapılmak istenenler ve mercek tutulmak isteniyor ama çok konuşuluyor mu? Hayır. Siyasetin bu karmaşası içinde kayboluyor. Bir not daha aktaralım. O da Fehmi Koru'dan. Fehmi Koru bugün köşe yazısında Abdullah Gül'ün Davutoğlu'na yanıtını yazmış. Hafızam yerinde, ben gitmeden, Fethullah Gülen'e gitmeden önce e, Abdullah Gül'e haber vermiştim. Döndükten sonra da kendisiyle konuştuk demişti Davutoğlu. Abdullah Gül'ün yanlış hatırlıyorsun demesine rağmen Abdullah Gül bugün e, Fehmi Koru vasıtasıyla benim de hafızam yerinde yanıtını verdi. Yani bir Fethullah Gül'e gitme polemiği diye veya giderken haber verip vermeme polemiği son hızıyla devam ediyor. Şimdi baktığınız zaman AK Parti'de bir Abdullah Gül ayrılışmasını görebiliyorsunuz. Bunu Cumhurbaşkanlığı döneminde Tayyip Erdoğan'dan politikalarını ayırarak da göstermişti. Şimdi Davutoğlu'ndan ayırarak gösteriyor Abdullah Gül. Seçim sonuçlarına göre Belki de AK Parti'de yeni bir liderlik mücadelesinin bugünden başladığının işaretleri olarak algılamak lazım. Bürokratlar ve Ankara'daki uzmanlar da, siyaseti takip eden uzmanlar da bunu bu şekilde okuyorlar. Ve Tayyip Erdoğan'ın hemen her noktada miting yapması meselesi Başbakan'ın yani Ahmet Davutoğlu'nun bu konudan da çok e, memnun olduğunu söylemek zor. Başbakan'a yakın isimlerin bu işle ilgili olarak kendi aralarında şikayet ettiklerini sizlere aktaralım. Ankara'dan bugünkü yayını bitirelim. Yarın yine birlikte olacağız on birde canlı.